Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün boksun temel hareketlerini öğrendiğimizi varsayıp daha ileri bir seviyeye geçmek için model hareketleri yapacağız. Model çalışması gibi bir şey. Kartımızı aldık. Parmak uçlarında duruyoruz yine. Ufak bir hatırlatma için sadece bunu yapıyorum. Bir, düz direk attık. İki, düz direk attık. Çektik. Kroşeyi vurduk. Kroşeyi vurduk. Geldik. Aparkatı vurduk. Aparkatı vurduk. Geldik. Bir de bu şekilde de göstereyim. Bir, vücutla beraber yerden hop. Aynı yerine geldim. İki, direkt karşıdayız. Üç, dört, beş, altı. Bu kroşe ya da aparkat vuruşları kesinlikle karşıdaki rakibin mesafesine göre. Yani illaki dibine vurmak zorunda değilsin ya da çok uzağa vurmak zorunda değilsin. Mesela kaçarken bir tane yakaladın ya da vurdun, kaçtın gibi. Duruma göre, mesafeye göre ayarlanabilir. Karşıdaki rakibin hamlesine ona göre ayarlayabilirsin. Mesafe tamamen sana bağlı. Bugün ilk modelimizi yapacağız. Aldım gardımı. Oynuyorum. Sol, sağ. Geri geldim. Geliyor. Sol, sağ. Geldim yerime. Sol, sağ. on tekrar yaparız. Sol, sağ. Geri geldim. Sol, sağ. Bakın bu vuruşları yaparken o esnada komple gardımı da savunmamı da boş bırakmıyorum yani. Bu şekilde mesela bunu boşa alıp buradan herhangi bir yumruğu kroşedir, aparkattır, mideye atılacak yumrukları kesip önleyebiliriz. Yan profilden gösterelim. Sol, çene yine kapalı, sağ. Geldim. Ve buradan gösterdim. Sağ, sol. Birinci hareketimiz bu. Şimdi ikinci hareket için ileri sarıyoruz. Bir vurdum çıktı. Bir, iki. Geri geldim. Aynı şekilde yine oynarız parmak uçlarında. Bir vurdum çıktı. Bir, iki. İlk atışımız fake. İkincisi içe, içe girme. Tekrar yan profilden gösteriyorum. Bir vurdum çıktım. Bir, iki. Direkt karşıya. Hedef çene.
Bu taraftan gösteriyorum. Bir attım. Bir, iki. Geldim bu şekilde yerime oynuyorum. Bir vurdum. Bir, iki. Geri geldim. Bu da ikinci hareketimiz olsun. Üçüncü hareket ise yine yerimizde oynayarak bir vurdum, çıktım, geri gelirken tak, ikiyi vurdum. Aynı şekilde geldim, oynuyorum. Atak yaptım, karşı atak geliyor, boşa aldım, tak, durdurdum. Tekrar oynuyoruz. Tak vurdum, çıktım, tak vurdum. Vurdum, çıktım, tak atış yaptım. Tak, tak. Yan profilden gösterelim tekrar. Oynuyorum. Tak giriş yaptım, çıktım. Açarken rakibi durdurdum. Karşı atak. Vurdum, çıktım. Tak geri adımlarken vurdum, çıktım, tak. Geri adımlarken rakibi durdurduk. Bu üç temel hareketi çalışarak mesela boks becerimizi ya da yumruk atma becerimizi daha da geliştirebiliriz. Yavaş yavaş bunun gibi beceriler, modeller, çalışma taktikleri, taktik, teknik, ayak hareketleri hepsine yavaş yavaş geçeceğiz. Beni takip edip kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.